Mag ich auch Salz fahren?
Hadi, hadi, hadi hoplayın bakayım.
Salz mag ich auch immer fahren.
Ebeme selam söyle diyor. Bak kameraya çekiyor.
Ebe selam sana yo.
<laughs>
Başka kime? Hoca amcana yok mu lan?
Hoca amca selam var yo.
<laughs> Ya ya.
Bak bize yo.
Bana Kasım güzel şeylemiş.
Ne güzel hopluyoruz.
<laughs>
Duy bizi.
CD'ye çekmiş de çok az az çekilmiş biliyor musun?
Kendini al. Ama mavi şey.
Onun arkasını boşaltsana.
Kudu. Dolu onun içi dolu.
Onun içindeki kesilmişi şuraya bir yere
Niye götürün onu dolu?
Allah.
Boşalt. Ama yere dökülür. Burada bu dökülürse yere dökülsün.
Nein.
neye boşaltıyorsun onu?
Yeşil şey.
He?
Çek çek. Kudu gitsin sen çek.
Çekme beni, çekme.
Çek çek makineyi çek.
Oh.
Çayır biçiyor diyorsun. Daha diyor ki sen ne yapıyorum?
Çayır biçerim, çayır.
Dede bak, dede bak, dede bak.
Çayır biçiyor.
Çayır biçiyorum, çayır.
Çayır mı var diyor. O da sanıyor ki bu çayır böyle tırpan.
Yanıyorum çayır, çayır.
Yok küçük çayır yeşil de biçiyor.
Çayır biçiyorum deyince deredeki çayırı mı biçiyor zannediyorlar.
Çayır mı ekeceksin diyor. Dedim küçük çayırım var.
Oh.
Koyuna veriyor diye. <laughs>
Komm, Allah.
Bir daha hiç resim çekmeyeceğim ben bundan. Hep kamera çekeceğim. Kamera çok güzel olmuş.
Televizyona bağlarsın bakarsın oğlum.
He, DVD'ye koyuyorum. O kadar güzel gösteriyor.
Assassin's Creed, Assassin's Creed.
Kasım yaptı bana bir tane.
Ja, Assassin's Creed.
Tam net oluyor o zaman.
Det der jo har PlayStation også.
Ama çok az az çekilmiş o, biliyor musun?
Assassin's Creed. Jeg har der Assassin's Creed.
Sen resim gibi çekiyorsun tabi.
He?
Sen resim gibi çekiyorsun tabi.